1293-1876 tarihli Kanuni Esasi'nin yenilendiği son Osmanlı İnkılabı sırasında 1908, sultanın hakimiyeti, kendisinin de mensup olduğu unsurun ön plana çıktığı milli bir hakimiyete dönüştü. Diğer unsurlar ve bölgelerde bu yönetici unsura tabi hale geldi. Anayasal yönetime geçen Türkler, diğer unsurların yapısını bozmak ve kendi yönetimleri için tehlike olacak şeyleri bertaraf etmek maksadıyla bir Türkleştirme, tetrik politikası izlemeye başladılar. Türkler bunu yaparken, imparatorlukta İslam'ı kabul eden diğer unsurların kendilerinden kalabalık olduğunu fark etmişlerdi. Bundan sonra her millet içinde çeşitli partiler ve kulüpler kurularak hak talebi için mücadeleler başladı. Osmanlı meclis seçimlerinde sadece Türk veya İttihatçı olanların seçilmesi için Türklerin İttihat ve Terakki Fırkası baskı uyguladı. Bu baskılar sonucunda Araplar ve imparatorluğu meydana getiren diğer milletler yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduklarını anladılar. Arnavutluk'ta Dürzi Dağları'nda ve Kerek'te ayaklanmalar çıktı. Arap ayaklanmaları meşhur Sami el-Faruki Paşa tarafından bastırıldı. Asir'deki ayaklanma Mekke Şerifi Hüseyin bin Ali tarafından bastırıldı. Yemen ayaklanması ise önce Müşir Abdullah Paşa, ardından Müşir İzzet Paşa tarafından bastırıldı. Şerif Hüseyin o dönemde Osmanlı'ya bağlıydı. Osmanlıların üstünlüğünü kabul ediyor ve devletin bekasını sonucu bilinmeyen bir parçalanmaya maruz kalarak yıkılmasına tercih ediyordu. Bu düşüncesi İttihatçıların kendini beğenmişlikleri zirveye ulaştığını ve Arapların kendini beğenmiş, haddini bilmez ve kendilerinden başka herkesi hor gören Türklerden ayrılmasının zaruri olduğunu görene kadar devam etti. Sonra Suriye bölgesi Adem'i merkeziyetçi yönetime geçilmesini istedi. İbn Suud Ahsa'yı ele geçirdi, Yemen İmamı Yahya İttihatçılarla özel şartlarda bir anlaşma yaptı ve Seyyid İdrisi ile Türkler arasındaki ilişkiler özel bir gerginliğe sürüklendi. Bütün bunlar da ayrılığın ilk basamaklarını teşkil etti. Kalpler düşmanlıkla doluydu ve İttihat ve Terakkici devlet adamları aklı başında her Arap'a diş biliyordu. Hicaz'a gelen heyetler ve Arapların çalışmaları. Daha sonra Suriye bölgesinden gelen heyetler Hicaz'a akın ettiler ve Mekke şerifine insanların içinde bulundukları kötü hali ve karanlık geleceği, maruz kaldıkları zulüm, baskı, sürgün ve uzaklaştırmaları anlattılar. Sonra geçen savaş çıktı ve Cemal Paşa bütün zorbalık ve düşmanlığıyla Şam'a geldi. Koskoca yeryüzü onun zulümleri yüzünden herkese dar geldi ve aziz ya da zelil herkes paşanın gadrinden korkar oldu. Bütün bunlar olurken Şerif'le İttihat ve Terakki'nin önde gelenleri Arap davası hakkında bazen yazışma yoluyla, bazen de yenilerde Suriye Kralı ve sonra Irak Kralı olan Emir Faysal bin Hüseyin vasıtasıyla haberleşmeler gerçekleşiyordu. Diğer yandan Araplar ve Türklerin anlaşmaya varamaması ihtimaline karşılık Arapların en büyük hakkı olan bağımsızlığa ulaşma yolunda çözüm üretmesi için Büyük Britanya'yla da yazışmalar yapılıyordu. Sınırların belirlenmesi.
Büyük Britanya, Arap bölgelerindeki tüm insanların Türk ve Alman boyunduruğundan kurtularak bağımsız ve özgürlüklerine kavuşmaları için Mekke Şerifi'nin komutası altındaki Araplara yardım etmeyi kabul etti. Bunun tek istisnası Suriye vilayetinin batı kıyıları yani Cebelü Lübnan bölgesiydi. Mekke'de alınan bir kararla Lübnan'ın razı olmadığı şeye zorlanmaması gerektiği düşünülmüştü. Lübnan, kendi adına her istediğini yapma özgürlüğüne tam anlamıyla sahipti. Hangi şekli kabul ederse etsin, Lübnan Arap ülkeleri için her zaman dost konumundaydı. Daha önceden yapılan sınır çizimlerine göre Halep ve Filistin sahil bölgelerinin Arap tarafta olduğu kabul ediliyordu. Ancak İngiltere, Hint hükümetiyle anlaşmalı olan Arap emirliklerini bu sınıra dahil etmedi. Söz konusu emirlikler şunlardı: Necid'deki Ali Suud'un emirliği, Kuveyt Emirliği, Bahreyn Emirliği, Maskat ve Umman Sultanlığı, Hadramaut ve Lahit Sultanlığı, Aden Somurgası ve bunun komşusu olan 6 bölge. Adı geçen bu bölgeler dışında hiçbir yer Arap hareketinden ayrılmamıştı. Büyük Britanya aşağıdaki bölgelerin tamamı bağımsızlığına kavuşmadıkça Türkiye ve Almanya ile herhangi bir barış anlaşması yapmayacağına söz verdi. Yemen, Asir, İbn Reşit yönetimindeki Hail Emirliği, bütün Irak ve Suriye. Bu esaslar çerçevesinde Arap ayaklanması tek bir kral tarafından yönetilen ve tek bir hedefi olan bir Arap devleti kurmak üzere tasarlandı. Arap ulusu o dönemde kendi başına ayakta durmak için gerekli özelliklere sahipti. Filistin mutasarrıflığı, Beyrut, Halep, Suriye, Bağdat, Musul ve Basra vilayetleri Araplara aitti. Bütün bu Arap vilayetlerinde en yüksek makamdan en küçüğüne kadar görev alan Arap mülki idareciler, adliye mensupları, şer'i kadıları, askeri erkan vesaire vardı. Osmanlı Arap ordularının merkezlerinden birisi Şam'da, diğeri de Bağdat'taydı. Hicaz'da ise milletin samimiyeti ve güvenliliğiyle dost ülke Büyük Britanya'nın vefasına itimat ve Allah'a tevekkül ederek bu büyük mesuliyeti üstlenen kişiler vardı. Sonuçlar. Savaş biter bitmez vaktiyle İttihat ve Terakki ile anlaşma yaptıkları sebebiyle Türklere hizmet eden bazı Araplar bu bölgelere geri dönüp Arap ayaklanmasına katıldılar ve dizginleri ellerine alıp Suriye ve Irak'ın bağımsızlığı için çalışmaya başladılar. Daha sonra 16 Mayıs 1916'da Sykes-Picot Anlaşması imzalandı ve buna bağlı olarak manda yönetimleri kuruldu. Araplar bu anlaşmayla mücadele ettiler ve Suriye'nin sınırlarını başından sonuna kadar belirleyen ve hiçbir şekilde bozulması mümkün olmayan bir milli ant imzaladılar. Derken Fransız müdahalesiyle kral yani Faysal ülkeden çıkarılıp bayrak gönderden indirildi ve Suriye kıymetli ve yüce merkezini kaybedip yolunu şaşırdı. Ardından da bilindiği gibi şöyle taksim edildi. Suriye ve Lübnan Fransız mandasına, Filistin ve Doğu Ürdün'de İngiliz mandasına bırakıldı. İşte tek bir ülkenin değişik bölgeleri arasındaki sınırlar bu şekilde ve bu sebeple, yani manda yönetiminin gerçekleşebilmesi için çizildi. Sonra da Haşimi sülalesinin Hicaz'dan ayrılmasıyla sonuçlanan Vehhabi hareketi ortaya çıktı. Bu savaş ve mücadeleler sırasında Haşimi sülalesi mukaddes bölgelere borcunu ödemiş ve Arap ulusuna karşı sorumluluklarını yerine getirmek ve haklarını korumak anlamında ulusun bütün unsurlarını bir araya getiren bir önderden mahrum kalmaması için çaba sarf etmiştir.
Bilindiği gibi Büyük Britanya, Arap ayaklanması milli amaçlarına ulaşıncaya kadar Hint hükümetiyle anlaşmalı olan Arap emirlikleri veya sultanlıklarından herhangi birinin bu ayaklanmaya engel çıkarmasına veya muhalif tavır almasına izin vermeyeceğini taahhüt etmişti. Hakikaten de Britanya hükümeti Vehhabilerin Haşimi bölgelerine yaptıkları saldırıları baskıladı. Ama en sonunda Kuveyt'te yapılan konferansta bir anlaşmaya varılamayınca olanlar oldu ve Hicaz düştü. Hicaz'ın düşmesiyle darmadağın olan Arap davası artık Yemen, Necid, Irak, Emirlikler, Suriye'deki cumhuriyetler ve manda yönetimi altındaki Filistin davalarına dönüştü. Oysa insanlar Mekke'de ayaklanmanın önderine yani Şerif Hüseyin'e Arap ülkelerinin kralı sıfatıyla biat ettiklerini unutmamalıydılar. Üstelik bu sıfatla para bile bastırılmıştı. Bunlardan sonra yukarıda bahsettiğimiz bölünmeler gerçekleşti. Şimdi bu olayları anlatırken şu hususun iyice anlaşılmasını istiyoruz. Bölünmenin bu şekilde bağımsız ama küçük ve güçsüz devletler şeklinde sürmesi Arap ulusu adına büyük bir kayıptır. Çünkü yeniden birleşip tek devlet haline gelmezlerse bu küçük ülkelerden hiçbiri fiili ve iktisadi olarak varlığını sürdüremeyecektir. Bu hakikatleri milletin gözü önüne koyuyoruz. Çünkü halihazırdaki durum bu isim altında sürdürülerek vakit geçince, esecek siyaset kasırgası ortalığı darmadağın ettikten sonra artık pişmanlığın fayda etmeyeceği bir anda pişman olunmasından endişe ediyoruz. Ayaklanmayı gerçekleştirenler için en büyük kayıp, bölünmenin bu şekilde küçük devletlere bölünme şeklinde sonuçlandığını ve ulusun amacı olan şerefe ve tarihi hakkına ulaşamadığını görmek olacaktır. Binaenaleyh, ayaklanmanın gerekçeleri, ortaya çıkışı ve hedefleri hakkında yaptığımız bu kısa açıklamadan sonra, Suriye bölgesinde Mısır sınırından Irak ve Türkiye'ye kadar olan bölgelerde küçük devletlerin kurulmasının Arapların çıkarına zarar veren bir paylaşım olduğunu söylemek istiyoruz. Bu sınır belirleme işlemi manda yönetimlerince ortaya çıkarılan ancak vatanımızın karşı çıktığı ve mücadele ettiği bir durumdur. Eğer bu paylaşımı onaylarsak ulusumuzun reddettiği şeye boyun eğmiş olacağız. Ayrıca Yahudiler ve destekçileri aynı şeyi Filistin'de istemek olurlarsa onlara karşı elimiz çok zayıflayacak. Bütün bunlardan anlaşıldığı gibi Irak ve Doğu Ürdün hala Arap ayaklanmasının varisleri olan Haşimi sülalesinin ve yandaşlarının elindedir. Bu iki ülkenin aşağıdaki gerçekleri göz önünde bulundurarak görmeleri ve itiraf etmeleri gereken bir takım görev ve sorumlulukları vardır. 1. Geçen savaş, Birinci Dünya Savaşı, biter bitmez Türkiye ve düşmanları arasında barış anlaşması yapılmadan ve Türkiye hükümeti bölgedeki bütün haklarını Arap ulusu lehine bir vazgeçmeden önce Suriye ve Irak'ın bağımsızlığı için yürütülen politikalar çok büyük yanlışlıklardır.
2. Suriye ve Irak'ın bağımsızlığının ve Arap davasından ve Birleşik Krallık'tan ayrılmasının bu bölgelerde manda yönetimi kurulmasına yol açtığı kabul edilmelidir. 3. Hicaz bölgesinin yönetimini üstlenen sülalenin değiştirilmesi ve bunun onaylanması söz konusu tek ve büyük ülkenin başındaki tek başlı yönetimin dağıtılması anlamına gelmektedir ve bu durum tüm Arap ulusunun çıkarına aykırıdır.
Özetle, şu anda birlik için yapılan çağrıların kaynağı ve maksadı bilinmemektedir. Ancak araştırılması ve aydınlatılması gereken bir takım gizli çalışmalar söz konusudur. Bir Arap Birliği ve ittihadı oluşturma meselesi mevhum ve tehlikelidir. Filistin hala Yahudilerin emellerine ulaşmak için yaptıkları ısrarlara konu olmakta ve doğrudan İngiliz yönetimi altında bulunmaktadır. Suriye ve Lübnan'ın tam bağımsızlık ve kendi kendini idare hakkına kavuştuğu ve büyük devletlerin temsilcisi olan bakanların bu ülkelerde bulunduğu söylense de, buralardaki Fransız mandasının teknik anlamda kaldırıldığı iddia edilemez. Bu hayati meseleleri hiçbir anlamı yoksa bile en azından şüphe uyandırmaktadır. Aynı şekilde Doğu Ürdün'e de diğer kardeşlerinin safına katılması için haklı bir söz verilmiş ve bu sözün gerçekleşmesi savaşın sonuna ertelenmiş olmakla birlikte Ürdün hala kısıtlı bir bağımsızlıkla yaşamaktadır. Hicaz bölgesi de hala Necd'e ilhak edilmiş vaziyettedir ve bu durum hem Haşimi sülalesi hem de bütün Müslümanlar için hac ve Hazreti Peygamber'in kabrini ziyaret konularında en temel sorundur. Çünkü aziz İslam aleminin mensupları inançlarının gereğini istedikleri biçimde ifa edememektedirler. Hicaz bölgesini elinde tutan mutasip ve işgalci güç Vehhabiler ne geçmişte ne de bugün Müslümanlar nazarında bir üstünlüğe sahip olmuşlardır. Bu hususun asla gözden kaçırılmaması gerekir. İngiltere ve Mısır arasında Mısır'ın iki taraf adına Sudan'a girmesi konusu da muallaktır. Birlik veya birleşme ümitlerinin ne kadar gerçekleşeceğini ve Mısır Başbakanı'nın İngiltere ve Amerika'dan aldığı gizli vaatlerin ne olduğunu da bilmiyoruz. Savaştan sonra Arap ülkeleri üzerinde güçlü bir ele sahip olan galip devletler arasında herhangi bir problem çıktığı zaman konferansa katılanlara, yani Arap Konferansı'nın üyelerine kararlaştırdıkları şeyleri yürürlüğe koyma hakkı verilecek mi, verilmeyecek mi?
Bu yüzden Bağdat ve Amman yönetimlerinin ortak bir Haşimi politikası izlemeleri ve Arap davasını prensiplerinden saptırmak isteyenlerin hakkından gelmek üzere çaba sarf etmeleri gerekir. Özellikle de Suudi Suriye-Lübnan Anlaşması'nın yapıldığı Suriye bölgesine dikkat etmelidirler. Ayrıca bu bölgede ayaklanmaya destek verenleri yeniden gayrete getirmek ve Haşimi davasını canlandırmak için çalışmak zorundadırlar. Irak ve Ürdün'le ilgili olarak yapılması gerekenler bunlardır. Bu iki ülke Mustafa Ennehas Paşa'nın 1876-1965 dikkatini çekmeli ve Arap Konferansı adına Paşa'nın Suudi Arabistan hükümetinden şu taleplerde bulunmasını sağlamalıdır. Hicaz'da bu prensipler çerçevesinde anayasal ve sorumlu bir hükümet kurulmalı, ilerleme garanti edilmeli, savunma için gerekli şeyler hazırlanmalı ve mukaddes bölgelerde mezhep hürriyeti temin edilmelidir. Necid hükümeti bunları yaptığı takdirde İslam dünyasının güvenini kazanabilecektir. Arapların birleşmesi veya birliği için çaba gösterenlerin bir diğer görevi de Yemen'de bazı modern ıslahatların yapılması için gayret sarf etmeleridir. Yemen imamına, yani Yahya'ya, bu mübarek ülkeyi şimdiki haliyle tertemiz ve güvenlikli biçimde koruduğu için de şükranlarımızı sunmalıyız. Yemen'in bundan sonra diğer kardeş ülkelerle birlikte yürümeye hazır olması için eğitilmesi gerekmektedir. Bu amaç doğrultusunda herhangi bir başarısızlık yaşanmaması adına Yemen ordusunun yeniden yapılandırılması için askeri, maliyesinin düzeltilmesi için iktisadi ve ayrıca kültürel anlaşmalar yapılmalıdır.
Bunun yanında Hicaz dışarıda tutulmak kaydıyla hukuki anlaşmalar da yapılmalıdır. Ek olarak bu bölgelerin herhangi birisinde ortaya çıkabilecek tehlikelere karşı savunma anlaşmaları yapılmalıdır. Bütün bu işlemlerin değişimden sonraki birkaç yıl içinde tamamlanması gerekmektedir. Bununla birlikte ne zaman ve hangi şart altında olursa olsun yukarıda adı geçen bölgelerden herhangi biri birliğe katılmak veya tamamı ya da bazıları birleşmek isterse buna engel olunmamalıdır.
Arap Birliği nasıl parçalandı? Suriye nasıl kaybedildi? Filistin'in partileri ve Siyonistleştirilmesi yüzünden Hicaz'ın kaybedilmesi. Arap Birliği, Manda yönetimleri yüzünden parçalanmıştır. Kanunu Esasi'nin ilan edildiği dönemlerde, 1908, Suriyeli aydınların çabaları ademi merkeziyetçiliği elde etmeye yönelikti. Bu amaç uğruna çalışan propagandacıların Avrupa'daki merkezi doğal olarak Paris, doğudaki merkezi ise Mısır'dı. Türklerin baskısı yüzünden bu düşünceler her Arap ülkesinde gözle görülür bir desteğe sahipti. Dünya Savaşı çıktığı zaman fırsattan istifade edilerek Arap ayaklanması başlatıldı. Arap ayaklanmasının iyice yayıldığı anlaşıldığı zaman Sykes ve Picot, Kral Feysal'la birlikte Cidde'ye geldiler. Orada konuştukları ve bugüne kadar bana gizli kalan şeyler, ben Vadil Ays'tayken babamın konu hakkında bana yazdığı mektuptakilerden farklıydı. Babam şöyle diyordu. Geldiler ve bize isteklerini bildirdiler. Biz de Allah'ın yardımıyla cevabımızı verdik. Sonra Sykes ve Picot'la kardeşin geri döndüler. O günden sonra Kral Feysal'ın idaresindeki Kuzey Ordusu, İngiliz ve Fransızların her türlü yardımını elde etti. Hicaz'daki ayaklanmaya katılan diğer ordularsa yardımlardan çok az pay alıyordu. Sonradan anlaşıldı ki bu yardımlar aslında Allenby'nin ordusunun sağından destekleyecek bir kuvvet oluşturmak için harcanmıştı. Ayrıca yine sonradan ortaya çıktığına göre yukarıda sözü edilen buluşma Hicaz'dan ayrı bir Suriye ve yine Hicaz'dan bağımsız bir Irak devleti kurmak maksadıyla gerçekleştirilmişti. Osmanlı ordusu Suriye bölgesinden çekilip Halep'in ötesine gittiği zaman açıkça anlaşıldı ki Emir Feysal'ın barış konferansına Arap heyetinin başı olarak gitmesi sadece bir görünüşten ibaretti. Aslında Feysal, Hicaz'dan bağımsız bir Suriye devleti kurmak maksadıyla Londra ve Paris arasında gidip geliyordu. Bu son derece açık bir durumdu. Türklerin yenildikleri ilk günlerde Beyrut'taki Arap bayrağının indirilmesi bu iddiamızı destekleyen unsurlardan biridir. Arapların birliğini ve krallığını parçalayan işte bu politikadır. Parçalanma gerçekleştikten sonra bir ülke herhangi bir istekte bulunacak olursa yönetimdekiler bu isteği gerçekleştirmekten, yani ülkenin gerçek bağımsızlığını elde etmekten aciz ve hazırlıksız oldukları için kargaşa ve tereddütler ortaya çıkmaya başlıyor ve çeteler kendilerine ne söylenirse onu yapıyorlardı. Sonra olanlar oldu. Fransa ülkeye girdi ve başta bulunan sözde yöneticiler kaçtı. Suriye böylece elden çıktı. Şu son savaş çıkana kadar Fransız yüksek komiserleri gözetiminde ülkeyi yöneten birçok başbakan ve cumhurbaşkanı gelip geçti. Savaşta Fransa yenilip teslim olunca Vichy hükümeti başa geçti ve yönetimi ele aldı. Ayrıca Alman ve İtalyan heyetleri de geldiler. Bunun üzerine her şeyden önce kendi güvenliğini temin etmek isteyen İngiltere müdahale ederek De Gaulle'ü ve yanındakileri yönetime getirdi.
Artık İngilizlerin ve Almanların ayrı ayrı Fransaları vardı. Bu arada Araplar teslim olmuş vaziyette gidişatı gözetliyorlardı. En sonunda beklenen olmuştu. Vichy hükümeti Fransa'dan çıkarıldıktan sonra savaşın Orta Doğu'dan uzaklaştığı ve Suriye ve Lübnan'ın bağımsızlığının tanınarak buralarda anayasal düzenin yeniden kurulmasına engel kalmadığı söylendi. Herkesin bildiği gibi bu işlemler İngiltere'nin garantörlüğü altında gerçekleştirildi. Daha sonra seçimler yapılarak Suriye Parlamentosu oluşturuldu ve bugünkü Cumhuriyet kuruldu. Sonra Suriye Cumhuriyeti ile Fransa'nın arası bozulunca İngiltere güvenliği sağlamak üzere müdahale etti. Fransızların elini kolunu bağlayan İngiltere, sorunu çözmek üzere Londra'da bir konferans yapılması şartıyla tüm ipleri Suriye hükümetinin eline teslim etti. Bu, sorunun hala çözülmeye çalışıldığını gösteriyordu. İki tarafa da yaklaşmalarını tavsiye eden İngiltere, bir yandan Suriye ve Lübnan'ın bağımsızlığının yürürlüğe konulmasını isterken, bir yandan da Fransa'nın bu iki ülkedeki hayati konumunu inkar etmediğini söyledi. Filistin ise hala tarafların istekleri uğruna çalkalanmaya devam ediyor. Araplar gerilerken Yahudiler her gün daha fazla toprak kazanıyorlar. Cenin'den Lüd'e giderken yolda gördüğüm Yahudi mülkleri beni dehşete düşürdü. Hayfa'dan Yaffa'ya kadar olan bütün sahili Yahudiler ele geçirmiş durumdadır. Onlar kumluk arazileri imar ettiler, sular çıkartarak can verdikleri ölü toprakları cennet bahçesi gibi yaptılar ve Arapları kırak tepelere sürdüler. Arap grupları ise hala ülkenin harap olmasına sebep olan kişileri savunmakla meşguldür. Aynı kişiler daha önce de Hicaz'daki Haşimi Devleti'nin yıkılması için yaptıkları çalışmalarla çok etkili olmuşlardı. Bu kişilerin baskısı altında kalan babamın gerçekleştirdiği pasif ve iyi hazırlanmamış direniş en sonunda Hicaz'ın düşmesine yol açmıştı. Bütün bu olup bitende birçok ibretler vardır. Merkezi Mısır'da bulunan Arap Birliği ise son derece tehlikeli bir şeydi. Büyük bir isim altında kapsamlı bir propaganda söz konusuydu. Ancak burada toplanan temsilcilerin milli talep ve amaçlarla hiçbir şekilde alakası yoktu. Bu birlikte yer alan her devlet bir büyük devletle bağlantı halindeydi ve onlara verdikleri sözlerin dışında hareket etme imkanı yoktu. Arap milletleri ve krallarınınsa onlarla bir alakası yoktu. İbret alın ey akıl sahipleri! Aşağıda Arap Birliği meselesini görüşmek üzere Mısır'a giden Tevfik Ebul Huda ve Semir Er-Rifai paşalara yaptığımız tavsiyeleri zikrediyoruz. Arap Birliği hakkında Başbakan Tevfik Ebulhüda Paşa'ya verdiğimiz özel talimatlar. 1. Nuri Paşa Hazretleri, Mısır ve Irak devlet başkanları arasında birlik meselesi hakkındaki görüşmelerde esas alınması gereken şey hakkında size bilgi vermiş bulunmaktadır. İki saygıdeğer başkan arasında gerçekleşen görüşmeler hakkında öğrendiklerimize göre bu çerçevede yapılması mümkün olan her şey yapılmaktadır. 3. Doğu Ürdün bu övgüye değer çalışmaları tüm kararlılığıyla desteklemektedir.
4. Rahmetli Kral Hüseyin, Arap ülkesinin sınırlarını şöyle belirlemiştir. Batıda Mısır, Akdeniz ve Kızıldeniz, kuzeyde Türk vilayetleri ve doğuda Hint hükümetiyle anlaşmalı olan emirlik ve sultanlıklar, o günkü İbn Suud Emirliği, Bahreyn Emirliği, Muskat, Hadramut ve Lahiç sultanlıkları hariç İran sınırıdır. Osmanlı Yemen vilayeti, Asir mutasarrıflığı, Hicaz vilayeti ve Şemmer vilayeti, merkezi Hail olan Er-Reşit Emirliği, adı geçen Arap ülkesine dahildir. Bu Arap ülkesinin sınırları içine yalnız Hint hükümetiyle bağlantısı olan ve yukarıda adları sayılan emirlik ve sultanlıklar ile İngiliz sömürgesi olan Aden ve 6 bölge girmez. İngilizler tarafından belirlenen sınırlar içinde Suriye bölgesinin Mersin ve Adana gibi batı sahilleri de yer alıyordu. Ancak rahmetli babam Mersin ve Adana'nın %100 Arap bölgeleri olmadığımı kabul etmişti. Filistin ve Suriye bölgeleri hem sahil hem iç bölgeleri itibarıyla Arap ayaklanması kapsamında yer aldıklarından bu bölgelerden kapsamlı bir birlik yahut anlaşmaya bağlı bir birleşme çıkması beklenir. Birinci anlam esas alınacak olursa, 2 Temmuz 1919'da alınan ve o günkü Feysal hükümeti tarafından ilgili devletlere iletilen Suriye Kongresi kararları uyarınca herkes bir araya gelip tek esasa bağlı bir hükümet kurarlar. İkinci anlam esas alınırsa bölgesel hükümetler olduğu gibi kalır ve tek bir yönetim şemsiyesi altında belirli işlerde bir araya gelmek üzere parçaların birleşmesi için gerekli çalışmalar yapılır. Bugün Mısır ve Irak merkezli olarak yürürlükte olan birleşme, bütün Suriye bölgesinin, Büyük Suriye'nin birliği sağlanmadan önce kesinleşmiş sayılmaz. Eğer bu bölgelerdeki manda yönetimleri devam eder ve buradaki ülkeler kendi kendini yönetme hakkına tam olarak ulaşamazlarsa yahut birbirinden ayrı yerel yönetimler olarak yaşamaya devam ederlerse, Mısır ve Irak'la birlikte hareket etmeleri zayıflıktan ve dayanışma eksikliğinden kaynaklanmış olacak ve bu birlikte kendilerinden bekleneni yerine getiremeyeceklerdir. Biz şuna inanıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkardığı sonuçlar yüzünden Büyük Britanya ve Amerika Birleşik Devletleri Atlantik Anlaşması'ndan sonra geçen savaşın yanlışlarını düzeltmeye ve sağlam bir demokrasi inşa etmeye karar vermiştir. Bu demokrasi binası Doğu uluslarını bağımsızlık, milli şeref ve eğilimleri bakımından öyle bir makama çıkaracak ki, Afrika'nın bütün kuzey sahili ve Filistin ve Suriye'nin bütün batı sahili boyunca güvenliğin korunması kendilerine emanet edilebilecek yeterliliğe ulaşacaklardır. Bu nedenle Suriye Birliği'nin sağlanması yahut birleşmesi için kapsamlı ve ısrarlı bir tutum sergilendikten sonra Irak ve Mısır'da gerçekleşecek olan güvenlik ve dayanışma içindeki birlik, İngiltere ve Amerika'ya rağmen Arap Birliği'ni sağlamak için çalışanların karşısında hiçbir zorluk bırakmayacaktır. Fransız mandasına gelince, bizzat Fransa şu andaki konumu yüzünden bir daha böyle bir yükün altına giremeyeceğini kabul etmektedir. Büyük Suriye'de yaşayan Araplar, ülkelerinde haklarını elde etmek konusunda kararlıdırlar. Bu haklar bağımsızlık, birlik ve birleşmedir. Bu sonuç aynı anda hem Irak, hem Türkiye, hem de Mısır için hayati ve askeri bir zorunluluktur. Filistin sorununa gelince, Büyük Britanya Filistin politikasını Beyaz Kitap'ta açıkladı ve bugüne kadar buna muhalif bir şey yapmadı. Filistin'in de Arap Birliği'ne yahut birleşmesine katılması bir zorunluluktur.
Bu katılım Filistin sorununu çözmek üzere gönderilen Britanya heyetlerince sunulan hiçbir çözümle yahut aynı maksatla kararlarını bildiren herhangi bir Arap konferansının düşünceleriyle çelişmez. Bu konuda Londra Konferansı kararlarına veya Mısır'da yapılan Uluslararası Arap Parlamenterler Konferansı kararlarına güvenilebilir. Lübnan'a Arap Birliği'ne katılması veya bir Arap ülkesiyle birleşmesi konusunda tercih hakkı verilmesini engelleyecek hiçbir şey yoktur. Ayrıca Lübnan istediği yönetim şeklini ve biçimini tercih edebilir. Ama unutulmamalıdır ki Büyük Lübnan sorunu Suriye'nin göz ardı edilmemesi gereken haklarındandır. Sudan ise bilindiği gibi Mısır ve İngiltere'ye bağlıdır. Kuzey Afrika'da Fas Sultanı ile Tunus Bey'i arasında bir anlaşma girişiminde bulunulması iyi olacaktır. Libya ve Trablus'un durumları zamana bırakılmalıdır. Libya'da bir Arap devletinin var olup olmayacağı şüphelidir. Mısır'a gelince, ülkenin adı Mısır olmasına rağmen burası Arapların önemli anavatanlarındandır. Yani Kinane bölgesidir. Mısır'ın Araplarla çok eski ve milli bağları vardır ki bunları görmezden gelmekten Allah'a sığınırız. Arap ülkeleri bu aziz bölgelerdeki birleşmeleri sevinçle karşılayacaktır ve bu hususta çalışanları, özellikle de saygıdeğer liderini hayırla yad edecektir. 10. Doğu Ürdün Emiri, Mısır ve Irak çabalarını bütün gücüyle destekler ve Mısır ve Irak'ın diğer herhangi bir Arap bölgesinden önce Suriye'nin birliği yahut birleşmesi için çalışmaları gerektiğinde ısrar eder. Başkan Hazretleri ile görüşmeleriniz bu minval üzere olsun. Bu talimatlarla size ışık tutuyor ve çıkması muhtemel yeni tartışmalarda yetkiyi bizce malum olan akıl ve tecrübenize havale ediyoruz. Not: Necid, Hicaz ve Yemen'le ilgili olarak şunu söylüyoruz. Kendileri alışık olmadıkları şeylere zorlanmamalı, ancak Irak'ın, Mısır'ın ve yandaşlarının sır kabul etmediği hususlarda olan bitenden haberdar edilmeleri gerekir. Ra'dan 24 Ağustos 1943, 23 Şaban 1362. Azizim Semir Paşa, Mısır'da yapılacak Dışişleri Bakanları Konferansı ile ilgili olarak zat-ı alinize verdiğim talimatlar aşağıdakidir. 1. Ahmet Mahir Paşa ve Mahmud Ennuklaşi Paşa'ya selamlarımı iletin. Her ikisine de haklarında en içten sevgi ve kardeşlik duygularımı muhafaza ettiğimi bildirin. 2. Arap kamuoyunun Arap Birliği hakkındaki düşüncelerini çok iyi anlıyorum. İskenderiye heyetinin hazırladığı protokolü dikkatle inceledim. Malum olduğu üzere Arap Birliği gerçekleştiği takdirde Asya ve Afrika'daki Araplarla Türkiye, İran ve Afganistan gibi Müslüman ülkeler için çok sağlam bir dayanak teşkil eder. Bu birlik sınırsız hürriyet, kendi kendine yönetme yetkisi ve askeri güçle desteklendiği zaman her türlü sıkıntı yaşayan muhtelif demokrasilerin en iyi yardımcısı olacaktır. Demokrasiler derken kastettiğimiz, halkının çoğunluğu Müslüman olan demokrat ülkeler, yani miladi 7. asırdan bugüne kadar tarih boyunca varlıklarını sürdürmüş olan yönetimlerdir. Malum olduğu üzere Arap ayaklanması henüz ilk evrelerinde. Osmanlı yönetimi zamanında Mısır Hideviliği de dahil olmak üzere bütün Arap ülkeleri tek bir parça halindeydi. Gümrük kapıları yoktu ya da pasaportlarla ilgili sorunlar bulunmuyordu. Bu doğrusu öğretici bir birlikti. Osmanlı'da Kanun-ı Esası ilan edilince başa geçen İttihat ve Terakki Fırkası diğer unsurları Türkleştirip milli kimliklerinden uzaklaştırmayı ve kolaylaştırılmış Muhammedi şeriatın amaçlarına itibar etmemeye başladı.
Yemen ve Asir'deki ayaklanmalar ve Suriye'deki ademi merkeziyetçilik talepleri gibi saikler yüzünden Araplar bu köhne ve zayıf yapıdan ayrılma isteği duydu. Arap ayaklanması aslında ikinci bir Arap hareketiydi. Çünkü bu hareket aynı maksatla ayaklanıp ordusuyla Konya'ya kadar ulaşmış olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanını takip ediyordu. Birinci isyanın Mısır'ın Osmanlı tasallutundan kurtulmasıyla sonuçlanması gibi, ikinci Arap ayaklanması da bölgede aynı sonucu doğurdu. Ancak bu hareketin son büyük savaşın bitmesiyle bir dağılma ve tefrikaya götüreceği düşünülmemiş, öyle bir dağılma ve tefrika ki bugün hepiniz hala bunu toparlamak için uğraşıyorsunuz. Bunlardan da anlaşılacağı gibi mesele son derece nazik ve önemli. Ancak bizler herkes hakkında hüsnü zanda bulunuruz. Büyük Mehmet Ali Paşa ile kendisinin dost ve arkadaşı Şerif Muhammed bin Ağa'nın tarihleriyle ayrılmaz bağları bulunan bu harekete önderlik eden Haşimi sülalesi, hedeflerini gerçekleştirme yolundaki sorumluluğunu gözlerinizin önüne koymaktadır. Ayrıca hakikat gözüyle inceleyebilmeniz için taksimatın şu anki durumuna dikkatlerinizi çekmek isteriz. Arap ülkeleri bugün düşman elinden ve hesaplardan uzakta ve hür değildir. O hesaplar önceki asırlardan farklı olarak bugün büyük denizlere açılmak gibi kapsamlı hedefler peşinde koştuğundan bahsettiğimiz Doğu bölgesini son derece nazik ve kırılgan bir konuma getirmiştir. Bugün Mısır'daki yönetim ve teşkilat ve Irak'ta gördüğümüz birlik ve hazırlığın benzerini Hicaz, Necid ve Suriye'nin tamamında görmüyoruz. Mısırlılar Hicaz halkı hakkında yeterli bilgi ve habere sahip olduklarından daha fazla açıklama yapma gereği duymuyoruz. Mısırlılar ayrıca Yahudi sorunu ve Suriye bölgesindeki manda yönetimi hakkında da yeterli malumata sahip olduklarından bundan da bahsetmeye gerek görmüyoruz. Ayrıca Afrika ve Asya topluluklarına bağlı her bir ülkede çözümlenmemiş ve muallakta bırakılmış meselelerin varlığı dikkat çeker.
Zaman, ülkelerimizde tedavi edilmesi gereken yerel yahut dış kaynaklı sorunların bulunduğunu itiraf etmemizi gerektiren soylu bir dayanışma göstermenin ve birleşmenin zamanıdır. Sizler kongreye işte bu yüzden katılıyorsunuz. Hepiniz durumun farkındasınız ve bunun Mısır Başbakanlığına ve Dışişleri Bakanlığına iletilmesi gerektiğini biliyorsunuz. Mısır'ın insanları iyilik yolunda birleştiren tarafsız bir kardeş konumunda olduğuna inanıyoruz. Bunlar kardeşiniz Iraklıların da görüşleridir. Selamlarımı sunarım. Ra'dan 12 Şubat 1945, 29 Safer 1364.